Dekalb'le tanışmamız yaklaşık olarak üç yıl önceydi. Çeşitlerini toplantılarda görmüştük, eğitimlerde. Bu yıl Tire İlçe Tarım Müdürlüğü ve Bayer'in ortaklaşa başlatmış olduğu bir proje kapsamındaki eğitime ben de katıldım. Orada FieldView ile tanışmış oldum ilk defa. Parçalı olan bu arazilerimizde bazen yerinde gözlem yapmak mümkün olmuyor. FieldView sayesinde oturduğumuz yerden ürünlerimizin kontrolünü yapabiliyoruz. Tarlalarımı FieldView'den kontrol ettiğimde bir arazimizde sorun olduğunu gördük. Yerinde incelemeye gittiğimde sorunlu olan bölgede su durduğunu gördüm. FieldView sayesinde görmüş olduğum bu sorunun tesviyeden kaynaklı olduğunu gördüm. Önümüzdeki yıl Ekim'den önce tesviye yaptırarak bu sorunu da önüne geçmeyi düşünüyorum.
Tarlamızdaki her tarlanın hava durumuna bakabiliyoruz. Büyük parça bir mısır arazimizde FieldView uygulamasından telefondan kontrol ederken bir sıkıntı olduğunu gördüm. Drone ile kontrol ettiğimizde orada domuz yatağının olduğunu tespit ettik. Bu şey doğrultusunda seneye oraya mısır ekmemeye karar verdik. Oraya pamuk ekip mısır başka yere ekmeye karar verdik.
FieldView bizim için verimi arttıran, teknolojiyi tarıma getiren muhteşem bir programdı. Ben bütün üreticilere tavsiye ediyorum. İşlerimizi aşırı kolaylaştırdı. Özellikle bayanlara tavsiye ediyorum. Elimizde telefondan tarlaları kontrol etmemizi sağladı. Tarlalardaki sorunlarımızı anında çözümler bulmaya çalıştık. Konumlarımızı açarak direkt sorunun olduğu yere gittik. Yani çok güzel bir program, tavsiye ediyorum.
FieldView uygulaması bizim çiftliğimizin bir parçası oldu. Ee, kullanımında memnunuz. Verimimizi arttırmaya yönelik, suyu doğru oranda kullanmaya yönelik, işte tarlamızın ayrı hava durumuna yönelik her şeyi bilgisini alıyoruz. Teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz. FieldView uygulamasını bütün üreticilere, çiftçilere tavsiye ediyorum.